Peki o zaman biz şu an ahir zamandayız dedik değil mi?
Evet.
Ahir zamandaysak kıyametin özelliklerinden küçüklerin başlamış olması lazım. Biz o zaman bir ilim adamı olarak şu anda sizden bu küçük alametleri öğrenebilir miyiz?
Evet. Küçük alametler tıpatıp çıkmıştır Peygamber Efendimizin tarif ettikleri.
Hı hı.
Büyük alametler olarak Fırat'ın suyunun kesilmesi vardır. Fırat'ın suyu hakikaten ilk defa tarihte kesildi barajda. Gazetelerde yazdı Fırat'ın suyu kurudu diye.
Hı hı.
Bu oldu. Afganistan'ın işgal edilmesi vardır. Bu da oldu. İran'la Irak'ın savaş etmesi vardır. Bu da oldu. Kabe'nin işgal edilmesi vardır. Bu da oldu.
Nasıl?
Hicri 1400'de Kabe işgal edildi. Hicri 1400 yılında belirli bir ekip tarafından, küçük bir ekip tarafından işgal edildi. Hatta kan aktı. Bu kişiler sonradan idam edildiler. O günün gazetelerine bakılırsa bu görülür. Hatta Türkiye Gazetesi başlık atmıştı. Kabe işgal edildi diye. Çok mühim bir olaydı. Hicri 1400'de olmuştu bu. Bütün bu olay Hicri 1400 çevresinde olan olaylar yalnız.
Şimdi Hicri 1400 deyince Necip Fazıl'ın bir şiiri geldi aklıma.
Evet.
Yaklaştı zamanımız, bu asırda gelir mi dersin acaba kahramanımız diyordu. O kahraman Hazreti İsa mı Mehdi mi?
Hazreti Mehdi'yi söylüyor tabii.
Peki Hazreti İsa mı gelecek ondan önce?
Hayır. Mehdi'den sonra gelecek İsa. Hazreti İsa.
Ne için gelecekler?
İkisi birlikte
Dünyada Müslümanların hakimiyet kurması için mi?
evet, bütün dünyaya hakimiyet için. Çünkü Mehdi sadece İslam aleminde hakimiyeti kuracak. İsa geldiğinde hem Hristiyan alemi hem Musevi alemi hem diğer alemde tamamında İslam hakim olacak. Yani dünyanın her tarafı Müslüman olacak.
Peki biz Mehdi geldiğinde kendini saklarsa bunu nasıl bilebileceğiz ki Müslümanlar olarak? Hani o Mehdi'yim demeyecek ya.
Evet. Said Nursi onu imanın nuruyla tanır diyor. Yakın, başka bir yerde yakın talebeleri diyor, onun imanın nuruyla tanır diyor. O eşahısı ahir zaman imanın nuruyla tanınabilir diyor.
Hı hı.
Yani ahir zaman şahısları. İmanın nuru ne demek? Yani iman gözüyle, samimi gözle bakıldığında hissedilir. Ama kesin teşhis konmaz. Allahu alem odur denir. Çünkü Mehdilik iddiası zaten olamaz. Fakat şöyle olabilir. İslam'ın hakimiyetine bir şahıs vesile olur.
Hı hı.
İslam aleminin her tarafını İslam ahlakı kaplar. O da başındadır. Kimdir bu insan dendiğinde Allahu alem Mehdi diyeceğiz. Bu şekilde. Yani kesin Mehdi'dir diyemeyiz.
Hı hı. Yani o zaman biz Müslümanlar hani peygamber döneminde bile ondan şüphelenenler olmuştu.
Allahu alem o diyeceğiz.
Sonra ona bağlılıklarını ifade ettiler ama biz Müslümanlar Mehdi'yi tam olarak bilmezsek bundan bir kaybımız oluyor mu acaba?
Olmaz tabii. Yani bütün mesele Müslümanın samimi olmasındandır. Yani gerçekten çok samimi.
Hı hı.